Merhaba. Bugün size Aslı Kaplan isimli bir öğretmenin kaleminden çıkan bir hikayeyi aktarmak istiyorum. Hikayenin adı Altın Nesil. Bu yılda toplantılar, programlar, sınavlar birbirini takip ediyordu. Yorulmamamız gerektiğini biliyordum. Bazen yorulacak gibi olsam sonucu düşünürdüm hep. Çocukların gözlerindeki ışıltıyı, onlar üzerine kurduğumuz hayalleri ve ideallerimizi. Bir kere daha emin olurdum. Arzulanan nesil için değmez miydi? Altın nesli yetiştiren kadro içinde olmak nasip olmuştu. Bu lütuf yetmez miydi? Dersin başlamasına daha vardı. Koridorda bu düşüncelerle yavaş yavaş ilerlerken karşıma öğrencilerimden Selma çıktı. Zamanım olup olmadığını sordu. Konuşmak istiyordu. Birlikte öğretmen odasına gittik. Kitaplarımı masanın üzerine bıraktım. Elimi Selma'nın omzuna koydum. Onu alıp bahçeye çıktım. Sabırsızdı. Ne anlatacağını ben de merak etmeye başlamıştım. Bir sürü şey geçti aklımda o anda. Arkadaşlarımı, ailesi mi, dersleri mi, okulumuz mu, sınav mı, yoksa ben mi diye düşünüyordum. Acaba konu neydi? Selma diğer öğrencilerden daha farklıydı. Kolay kolay herhangi bir şeyi konu edip paylaşmazdı. Sakin, iç dünyası geniş, güzel huylu ve çok güzel düşünen bir çocuktu. Paylaşacağı konunun olumlu olması için içimden dua ediyordum. Onu karşıma alıp gözlerinin içine baktım ve Selma konuşmaya başladı. Sosyal bilgiler sınavından sonra arkadaşı Zeynep'le Derya Hoca'nın odasına girmişler. Biraz sınavla ilgili olarak konuşmuşlar. Sonra da hocaları onlara o günlerde öğrendiği bir anıyı paylaşmak istediğini söylemiş. Dinlemeye başlamışlar. Aziz isimli bir öğretmenin hikayesiymiş anlatılan. Durdurak bilmeden özlenen nesil için çalışan bir insanmış Aziz öğretmen. Okulda, okul dışında sürekli öğrenciler için çalışır, onlar için düşünürmüş. Vaktinin çoğunu onlar için yaptığı programlarla doldururmuş. Aziz Hoca ve bütün arkadaşlarının hedefi aynıymış. İnançlarına, kültürüne, ailesine bağlı ve saygılı, dürüst, çalışkan, kalbi Allah sevgisiyle dolu bir nesil yetiştirebilmek. Aynı dertle dertlenen bu insanların evlerinde geçirebildiği zaman çok azmış, tabii Aziz Hoca'nın da.
Aziz Hoca, evinde olduğu zamanları elinden geldiğince eşine ve çocuklarına ayırmaya çalışırmış. Fakat bir gün konuşurlarken oğlu bir söz etmiş. Öyle bir söz ki oğlunun cümleleriyle boğazı düğümlenmiş Aziz Hoca'nın. Omuzlarında hissettiği ağırlıkla çıkıvermiş evden. Hiçbir şey söylemeden. Zamanının çoğunu birlikte geçirdiği arkadaşlarından biri olan Sedat'ın yanına gitmiş. Sedat arkadaşının sıkıntılı olduğunu hemen anlamış fakat o anlatana kadar hiçbir şey sormamış. Aziz Hoca başı önünde şöyle başlamış söze. Oğlum demiş, ömrümde ona ayırdığım zamandan razı olmadığını söyledi. Bir baba olarak en son kendi çocuğuma vakit ayırabilirdim. Ama onun yetişmesini de hiç ihmal etmedim. Benim yetmediğim yerde annesi en büyük destekçimdi. Eksik bırakmamaya çalıştık. Sadece kendi çocuklarımızı değil, insanlığı düşünmeye çalıştık. Hedefi hep büyük tuttuk ama oğlum benden razı değil mi Sedat? Düşünebiliyor musun? Oğlum benden razı olmadığını söyledi ona ayırdığım vakitten. Sedat Hoca hiç konuşmadan devamını beklemiş. Sedat kardeşim demiş, sen evime, eşimin, çocuklarımın yanına uğrayamadığım zamanlarda yaptıklarıma şahitsin. Allah'ın huzuruna çıkarıldığımızda buna şahitlik eder misin? Allah'ım o zamanlarda senin yolundaydı der misin? Sedat Hoca gözyaşları içine akıtırken dudaklarından onu doğrulayan sadece birkaç söz dökülmüş. Ayağa kalkıp ona sımsıkı sarılmış. Bizim mesleğimiz ne de güzeldi. Bu olayı Selma'dan dinlemenin güzelliğiyle nasıl yorumlamış olabileceğinin tereddüdü zihnimde birbirine karışmıştı. Hikayesi anlatılan hocanın fedakarlığını ve sebebini anlamış olması için sürekli içimden dua ediyordum. Ben bunları düşünürken Selma sözlerine şöyle devam etti. Hocam dedi, bunları dinlerken, yani Aziz Hoca'yı dinlerken aklıma siz geldiniz. Ve bir de bizlerle olduğunuz günlerde, saatlerde evde sizi bekleyen küçük oğlunuz geldi. Ben de size şahidim. Allah'ın huzurunda ben de size ve bize yaptıklarınıza şahitlik etmeye hazırım. Allah sizden de ailenizden de razı olsun öğretmenim. Hoşça kalın.